Kerem'in golüyle eleniyor olman çok dramatik yani. Gerçekten Aziz Yıldırım yazsa bunu ya da işte Saadettin Bey yazsa böyle bir şey olmaz. Ya bu kadar olmaz yani. Düşünsene, bir futbolcu var. Senin eşleştiğin takım.
Önce eşleşme de yok.
Eşleşme yok. Bir futbolcu var, bir takımda oynuyor. O takımdan o futbolcuyu alacaksın. Tamam olabilir falan diyorlar. Biz bir Nice maçına bakalım diyorlar. Nice maçını geçiyor. Tamam alabilirsiniz diyorlar. Ama sen o sırada şımarıp teklifini beş milyon euro düşüğe çekince adam da hayvan terli diyor. Ondan sonra futbolcuyu iki maçta da on bir oynatıyor. Ve o futbolcuyu ikinci, ikinci, ikinci bir ikinci maçtan önce ilk teklif ettiğin rakamla tekrar alacağız.
Arada senin yöneticin iş alatıyor.
Dönüşte getireceğiz. Kerem'le birlikte geleceğiz diyorsun. Kerem'le birlikte geleceğiz diyorsun. Maçtan evvel bir tane yöneticinin ne var canım Benfica'da? Kerem'i de inşallah alacağız filan diyor. Hocan da diyor ki sana bir güzel geçiriyor. Hocan da.
Alamaz diyorlar bunu.
Hocan da bir güzel geçiriyor. Bunlar kimseyi de alamaz diyor. Bırak Kerem'i Merem'i hiç kimseyi alamazlar diyor. Ve senin bu şımarıklık yüzünden almadığın futbolcunun golüyle eleniyorsun. En iyi futbolcun rakibinin eski futbolcusu. En etkili futbolcun rakibinin eski futbolcusu. O da seksen birde atılıyor. Bunu film yazsan Netflix'e hadi canım der. Bu kadar da olur mu lan der adam.
Bu kadar mı dersin yani? Bari başka adam kırmızı görseydi.
Ha, başkası kırmızı görsün bari falan olur yani.